Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Sizler için her an çalışıyorum. Haberlerden oluşan bugünkü videomda sizlere Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen dizi oyuncumuz olan Güzeller Güzeli Birce Akalay'dan yeni fanlar tarafından paylaşımları geldi. Ben de görür görmez hemen kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.